Ya yok burada kimse.
Bak bir seni tehdit mi etti? Allah aşkına korkma, söyle bana lütfen.
Hayır yok öyle bir şey ya. Ay nereden çıkarıyorsun anlamadım. Ay basit bir elektrik kesintisini niye bu kadar büyüttün ki sen?
Ya neyi büyüttüm Azra? Sen demedin mi telefonda? Evde biri var dedim, ben de buraya geldim işte.
Ya tamam öyle sandım. Ama yok işte kimse göründüğü gibi.
<sighs> Tamam özür dilerim. Ben bir an gerçekten paniğe kapıldım. Sen öyle arayınca.
Ben de özür dilerim. Endişelendirdim seni. Tabii sen telefonunda sesimi öyle duyunca, sonra da ulaşamayınca panik oldun haliyle.
Azra panik ne demek ya? Ben neyle karşılaşacağımı bilmiyordum. Ya sana bir şey olsaydı?